Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir PUBG Mobile videosu daha karşınızdayım. Arkadaşlar yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı Win almak kolay oldu. Ve bu seride arkadaşlar win almaya çalışacağız. Ve aldığımız winleri YouTube'a atacağım. Tabi arkadaşlar ben de win almakla bayağı bir uğraşıyorum. Yani ben bir tane daha seri yapacağız. O serinin adı da kaybettik ama vazgeçmedik olacak. Ve o seride arkadaşlar ben bazen de YouTube'a video atmak için güzel oynamaya çalışıyorum ve güzel oynamak için de kazanmaya çalışıyorum. O yüzden o videolar video çekme uğraşıyla bazenleri şey oluyor. Kaybediyorum ve o kaybettiğim anları sizlerle YouTube'da paylaşacağım. Ben şu tarafta bir adam gördüm. Şu taraflarda bir adam gördüm. Şimdi M16'yı severim de biraz çatışmalı yerlerde taramalı silahlar daha iyi. Şimdi uzak böyle çok biraz fazla adam geldi gibi, o yüzden ya. Yoksa M16'yı severim. De. Adam mı gördüm? Hem duydum hem gördüm. Evet, güzel. Güzel de. Şimdi ben canımı toplamam gerekiyor. Benim canım bir oyunun sesi biraz açayım. Hiçbir şey duymadım çünkü. Adamı son anda aldım. Şu enerji, şu ağrıyı da içeceğim. Şunu da iç. Şimdi o gidip o adamın lootuna bakacağım. Adamda AK vardı. Onu alacağım. Ama şu karşıdan korkuyorum. Karşıda şimdi biri var. Karşı tarafa bakarak alacağım. Tamam. Aldım. Güzel.
Şunu. 33 tanesini al. Tamam, 12 tanesini al. Allah yanlışlıkla. Şu içeri girip hemen şuradan ben 100 tane. Tamam. Ya girsene şuraya. Heh. Şuradan bir cam basacağım. Şuradan. Hemen yanımda adam susturucuyla sıkıyor. Susturucu sık. Aa, bakın öldürdü birisini. Sol taraftan bakabilirsiniz. Sol tarafta adam M4'le birisini öldürdü. Adamın susturucusu var. Aslında uzak. Bu o adam mıydı? Ana. Adama bakın. Bakalım o. Evet, o adammış. Çünkü susturucu var. Şu adam nasıl girdi oraya? Şunu bırak. Şu. Tamam, şimdi gidebiliriz buradan. Herhalde orada sıkıştı. Çıkamayacağım diye düşünüp lobi çekti. Ya da bir şey oldu. Bir saniye. Şuradan şöyle basıyorum. Tamam. Şu an geziniyorum. Bir yere gideceğim de. My Style. Şöyle. Şunu şöyle şuraya alacağım. Mystyne'ı da işaretleyeceğim ve Mystyne'a gideceğim. Araba var mı? Yok gibi. Tekli.
Marked a location.
Nereden sıktı? Adamın canı bir biliyorum. Basacağım, bassam mı? 5. Tamam, bunu hallettik. Şuradan birisi sıktı. Ve şu karşımda birisi var. Uf, arada kaldım. Adam arabayla baskına geliyor. Sprey atacağım ya adama. Uzaktan sıkmayacağım. Oo, bu adam az önce bizim yanımızdaki adam. O bana nereden sıktı? Gördüm. Adam beni görmemezlikten geldi. Şurada bir araba. Orada birisi var herhalde.
M4 mermisi daha çok kullanıyorum. Sis bomba. Bana 100 mermi yeter ya AK'ye. Sis bombasıdır. Ağrı kesici. M4'ü daha çok kullanacağım için M4 mermisi aldım. Şimdi şu drop'ta bir olay var. Drop'a biriyle. Drop'ta bir adam drop'a arabayla gitti. 6x takacağım. Şunu adam sandım. Bakın burada ne var? Var da. Şimdi evet, karşımdan birisi sıktı. Şimdi bu bot olmasaydı beni almıştı. Bot olması yaradı bana. Şimdi 6x'i buna takacağım. Güzel. Kardeş sen nereye öyle? O araç benim de yalnız. O araç benim de. Adam aracı aldı gitti. Bu ne ya? Adamı biraz geç fark ettim. Şimdi hemen peşinden arabayla gideceğim. Şu drop'ta birileri olabilir de uğraşmayacağım. Şu ben o benim arabayı çalana gideceğim. Nerede o be? Arabayı çalan hırsız. Karşıda bir olay var. Aha. Bu da benim arabayı. Burayı mı bırakmış yoksa bu araba? Bu arkadaşlar, bu arabadan birçok tane var mı? Yoksa tek bir tane mi var? Evet, birçok tane var. Bir tanesi benim gördüğüm araba ama.
Ve o adam da buraya gelmiş. Şu dağ tepesine bomba attı. Kime ne? Kime attı onu? Bana mı attı? Şimdi şu dağdan sıkıyor adam, evet dağdan. Şöyle şu bombayı alacağım. Adam sesimi duysun diye yaptım da. Şimdi adam şu dağın tepesinde mi? Ben onu merak ediyorum. Çünkü ona göre hareket edeceğim. Şu ne? Yok. Adam. Ya, adam şimdi nerede ya? Adam arkamda. Ama arkamda nerede işte, nerede? Ben onu öğrenmek istiyorum. Nerede arkamda? Adam şu mu? Yok değil. Adamı görsem büyük ihtimalle alacağım da nerede? Göremiyorum, göremiyorum. Mermi de bitti. Hah bak ben biliyorum.
Tamam. Şimdi 2 ve S1. Ben gördüm. Duydum. Benim tahminim beni yanıltmıyorsa adam şu gördüğünüz kayanın arkasında. Çünkü ses oradan geldi. Oraya şimdi bomba atacağım. Adam alanda. Ama ben neredeyim? Alanda değilim. O yüzden şöyle alana doğru gideceğim mecbur. Selamun aleyküm kardeşim. Yanlış yere baktın. Ben buradayım. Selamun aleyküm. Winner winner chicken dinner. Bu kadar basit kardeşim. İşte. Yanlış yere baktı adam. Ben burada mıyım sence? Ben burada değilim kardeşim. Ben taktiksel oynuyorum. Buradan seni öldürürüm. İşte bu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.